Terapi koltuğumdan herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi size yine tablet üzerinden, akıllı ekran üzerinden göz egzersizleri göstereceğim. Fakat arkadaşlar gözünüz artık hızlandığı için bunları benimle beraber de yapabilirsiniz. Durdurup da yapabilirsiniz. Zaten buraya kadar izlediyseniz, hepsini yaptıysanız bunlar böyle yemeğin üzerine yediğiniz dondurmalı tatlı gibi gelecektir size. Hazırsanız başlayalım. Ne diyor arkadaşlar? Yukarı aşağı sağa sola seri şekilde hareket ettir gözünü. Sen zaten bugüne kadar, bu saate kadar ne yaptın? Buna yönelik egzersizler yaptın. Şimdi bunu geliştirmek için ne yapıyorsun? Dik bir pozisyona geliyorsun. Ben de sizin için geliyorum. Yukarı, aşağı, sağ ve solda bir hedef belirliyorsun kendine. Ben hemen söyleyeyim arkadaşlar. Yukarıda zifiri karanlık, aşağıda ana ekran, sağda ve solda yine zifiri karanlık var. Dolayısıyla ne yapıyorum? Yukarı, aşağı, sağ, sol yapıyorum. Siz de oturduğunuz yerden bana dört tane hedef belirleyin. Nerelere bakıyorsunuz? Sonra sırayla arkadaşlar bakın metronomsuz. Böyle normal kendi gözünüzün hızında ilerleyin istiyorum. Ne kadar hızlısınız? Nereye kadar geldik? Dik bir pozisyondayım. Sizinle beraber yapıyorum. Yukarı, aşağı, sağ, sol. İzliyorsunuz değil mi gözümü? Komik mi? Şaşı maşı kalıyor muyum? Neyse, ben yaparken çok eğlendim arkadaşlar. Siz bunu ne kadar sürede yapıyorsunuz? Önce bir dakika yapıyorsunuz. Ardından araya hemen göz dinlendirme egzersizlerini koyuyorsunuz. Sonra iki dakika çalışıyorsunuz. Göz dinlendirme egzersizlerinden sonra iki dakika daha çalışıyorsunuz. Bu egzersizde okeysek, kendi hızımızı kendi seviyemize göre gördüysek arkadaşlar, şimdi devam edelim. Sonraki egzersize beraber geçelim. Ne görüyorsunuz ekranda? Aynı egzersizi görüyorsunuz. Fakat bu egzersizi ne yapacağız? Az önce kendi hızımızda çalıştığımız için arkadaşlar şimdi metronom yüz. Ya ben burada yüz yirmi dedim ama bizim seviyemiz yüz yirminin üstünde ya. Hani bazı arkadaşlarınız yüz yirmide çalışmak istiyorsa, kendini yüz yirmi kadar hızlanmış hissediyorsa yüz yirmi yapsın. Kendini yüz otuz kadar hızlanmış isteyenler yüz otuz yapsın. Ben özellikle arkadaşlar yüz yirmi ila yüz elli arası demişim zaten. Ne yapacaksınız? Kendinize göre belirleyeceksiniz. Ben burada size kaçta vereceğim arkadaşlar? yüz otuz metronomla başlattım.
Aynı egzersizi yüz otuz metronomla çalıştık arkadaşlar. Yorulduk. Ne yapıyoruz hemen? Araya ne koyuyorsunuz? Göz dinlendirme egzersizlerinizden herhangi birini koyuyorsunuz. Tekrar e, yani burayı açıp dinleyen arkadaşlar önceki videolarda görebilir, ilk videoda görebilir. Onların hepsini açıkladım. Her videoda değinmek yerine, bunları size izah etmek yerine arkadaşlar e, hızlı ilerlemek istiyorum. Daha çok teknik vermek istiyorum. Dolayısıyla yeni izleyenler, buraya yetişenler böyle bir geri dönsün baksın, tamam mı? Ama zaten bizim olayımız neydi? Sıralamaydı. Sıralama çok önemliydi. Sıralamaya uymamız gerekiyordu teknik olarak. Devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar müzikli egzersizlerden ve müzikli egzersizlerin öneminden bahsetmiştim size. Özellikle klasik müziklerin, değil mi? Şimdi ekranda ne görüyorsunuz? Ekranda yine bir Q R kod görüyorsunuz. Bunu sizin için büyüttüm, büyüttüm, büyüttüm. Okutuyorsunuz, bakıyorsunuz ne çıkıyor arkadaşlar? Bakın, bakın. Mozart beşinci Senfoni çıkıyor. Mozart'ın beşinci senfonisiyle ya arkadaşlar burada size gösterdiğim metini okuyun. Böyle bir sayfa kadar. Şimdi bu metinler tabii ki uzun. Kitapta böyle yer alacak. Kitap çıkınca oradan takip edeceksiniz. Fakat şu an elinde kitap olmayan arkadaşlar için de söylemiş olayım. Herhangi bir egzersiz kitabıyla egzersiz kitaplarının da nasıl olması gerektiğini anlatmıştım size. Ona uygun, anlattığım kriterlere uygun bir kitapla arkadaşlar Q R'ı okutup okuyorsunuz. Normal okuma seyrinize göre okuyorsunuz. Bakıyorsunuz böyle müzikle okuma yaptığınızda metinde kalabiliyor musunuz? Kalamıyor musunuz? Bizim için onu görmek çok önemliydi. Hayati bir meseleydi. Mozart beşinci Senfoni'de cepteyse şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Metnimi geçiyorum. Bakın benim bu metni böyle seri bir şekilde geçmememin bir sebebi var. Ee, niye? Çünkü ben okuma hızlarınız birbirinden farklı, bunu kestiremem değil mi? Kiminiz yavaş okuyor, kiminiz hızlı okuyor, kiminiz bu olaya yeni yeni alışıyor, adapte oluyor. Dolayısıyla ben tabletten böyle metin metin aktaramam size. Sizin manuelden açıp kitaptan, açıp oradan işte YouTube'dan ya da Spotify'dan ya da başka Apple Music'ten bir şeyden açıp dinlemeniz, okumanız gerekiyor arkadaşlar. O kısmı birazcık size düşüyor. Şimdi benim çok sevdiğim bir egzersize geldik. Çünkü kendi zamanımızın aslında akrep ve yelkovanı biziz, kendimiziz. Bu egzersizde de size bunu göstereceğim. Bu defa ÖSYM'deki zamanı siz kendi kendinize ayarlıyor olacaksınız. Nasıl olacaksınız? Bakın ÖSYM'nin turuncu saati değil mi? Böyle turuncu şu, biz gerçi retro moru koyduk oraya ama bunu siz ÖSYM'nin turuncu saati gibi algılayın. Ortaya bakın, akrep ve yelkovanın var mı? Yok, çünkü sensin akrep ve yelkovan. Şimdi kendi hızınıza göre arkadaşlar saat yönüne doğru gitmenizi istiyorum. Saat nasıl gidiyor? Bakın sağdan sola doğru, sağdan sola doğru, sağdan sola doğru kendi hızınızda gidiyorsunuz. Böyle zaten ekran büyük, durdur onu, kendi hızında git. Ne kadar sürede gideceksin? Önce bir dakika, sonra iki dakika, sonra iki dakika daha gideceksin. Peki beş dakika oldu. Saat yönüne doğru beş dakika gittin. Şimdi ne yapacaksın? Şimdi duracaksın. Saat yönünün tersine doğru gideceksin. Saat yönünün tersine nasıl gideceksin? beş dakika. Tersten de beş dakika geliyorsunuz. Yani bunu şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Önce üç, altı, dokuz, on ikiyi görüp ardından on iki, dokuz, altı, üçü de görebilirsiniz. Hangisi daha kolay olacaksa. Çünkü zaten dediğim gibi biz kritik evreyi geçtik artık bu egzersizlerde. Gözünüz hızlandı, gözünüz bir açıldı, sulandı. Dolayısıyla kendi hızınıza göre Kendi zamanınızın akrep ve yelkovanı oyununu oynayın. Yani ÖSYM'nin saati değil de kendi bedeninizin biyolojik saatiyle hızlanın istiyorum. Bu egzersiz de bu şekilde arkadaşlar. Sonraki videoda başka egzersizlerde görüşmek üzere.